Merhaba arkadaşlar, Ayfer'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizlerle 3 renkten oluşan Tunus işi patik yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ilk olarak elimde tığım 3 numara ama size örnek olsun diye siz 2,5 numara kullanabilirsiniz. Ben kısa bir model çekeceğim sizin için. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve başladık. 23 zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 arkadaşlar. 23.sü tığımızın üzerinde duruyor. Tekrardan doldura doldura gideceğiz. Sonuna kadar bu şekilde yapacağız. 3 4. Yeni başlayan arkadaşlar için başlama şekli de bu şekilde. Ben elime yatkın diye kısa mil aldım. Daha rahat oluyor. Kimisi normal tığdan kullanıyor. Kimisi Tunus işi tığı kullanıyor arkadaşlar. Bu şekilde dolduracağız. Ben bu modeli çok sevdim ve Instagram hesabımdan çok sipariş aldım. Hala işliyorum. Yavaş yavaş yapıyorum ki siz de görün diye. Evet arkadaşlar. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Şimdi ilkini tek çekiyoruz. Sonra çift 2 2. 2 tane çekiyorum.
2 tane çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. Böyle başına kadar arkadaşlar 2 2 2 2 çekeceğim. Böyle. Böyle 2 2 çekeceğiz. Sonuncuya da 2 tane çekip tığın üzerinde tutuyoruz. Tekrardan şuradan takıyoruz. Buradan, buradan, buradan bu şekilde takıyoruz. Bir sıra daha gösterip model koyacağım. Zaten kısa bir video olacak Allah'ın izniyle. Daha sonra tüm patik yapımlarını da göstereceğim size. Diziyoruz böyle. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Evet, sonunda da alıyoruz. Sonuncuyu tek çekiyoruz. Sonra 2 2. 2 2 çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Ben şimdi model koyacağım. Evet arkadaşlar. Model koymaya başlıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Buradan yeşili alıyorum. Bu şekilde tutarak yaparsanız 3 tane yeşil koyuyoruz. 1 5 tane beyaz koyuyorum. Yeşile geçtim.
1 2 3 4 5 6. Burayı çıkartamadım arkadaşlar. Şöyle tekrardan 6. İkisini birden bağlamışım. 1 tek çekiyoruz. Çift. Çektik. Tekrardan bunu buraya koyuyoruz. Buraya gelince odaklamıyor şu an. Yeşilleri yeşille çektik. Buraya geldik. Yeşili yeşille çekiyoruz arkadaşlar. Telefonum odakladığı kadar inşallah çekiyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan tığımızın üzerine diziyoruz. Modelimizi bir önden yeşil alacağız. 1 2 yeşil, 1 beyaz. Hemen şöyle gösterelim. 2 yeşil. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Aslında kolay bir model ama ben sizin için yavaş yavaş çekerek gösteriyorum. İnşallah size de öğrenmeniz için bir faydam dokunur.
Buradan alıyoruz, çekiyoruz. 2 tek, diğerlerini 2 2 çekiyorum. Yeşile geldim. Yeşilde ikisini birden çekiyorum. 2 çekiyorum. Beyaz geldik. Yeşili bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Beyazı bırakıyorum. 2 tane yeşili çift çekiyorum. Yeşili bırakıyorum. Beyazı çekiyorum. Beyaz. Beyazı çekiyorum. Yeşili çekiyoruz. 2 kere, bir kere beyaz. Beyaza gelince beyazı çekiyoruz. Yeşile geldik. Yeşili çekiyoruz şimdi. Tekrardan beyazı çekiyoruz. Beyazı çekiyoruz. Arkadaşlar. Umarım güzel odaklıyordur. 2 3 4 beyaz. Şimdi bir öne yeşil alacağız yine. Yeşile geçtik sıra. Model zaten yavaş yavaş kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Bir sıra, bir sıra derken bir tane beyaz. Yeşile geldik. 2 yeşil. 1 2 3 beyaz. Yeşile geldik. 1 2 yeşil. 1 2 3 4. Şimdi gelip ilki tek, sonra çift çekiyoruz. Yeşile geldik, yeşil alıyoruz. Yeşille çekiyoruz. Beyaza geldik. Beyazla çekiyoruz. Yeşile gelince yeşille, beyaza gelince beyaz arkadaşlar. Beyazla çektik. Bakın şimdi. Beyazla çektik. Yeşille.
Beyazla çekiyoruz. Yeşille. Beyaza geldik. Beyazla yeşil, beyazla devam ediyoruz. Ve yeşil ipimiz burada tamamlandı. Kırmızı ipimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane beyaz yapıyoruz. Buradan kırmızı ipimizi alıyoruz. Hemen buraya yapıyoruz. Sonra buradan 3 tane kırmızı çıkartıyoruz. Modelimize göre sonra geri beyazı alıyoruz. Buradan diğer tarafa geçene kadar beyaz örüyoruz. Geldik. Buraya girdik. Kırmızıya elimize doladık. 1, 2, 3, 3. Beyaz ipi elimize alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde geri dönelim. İlk tek, sonra çift, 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 çift ve kırmızıya geldik. Kırmızıyı kırmızıyla çekiyoruz. Kırmızıyla çekiyoruz. Kırmızıyla beyaza geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi de kırmızıya geldik. Kırmızıyı kırmızıyla, beyazı beyazla. Aynı yeşildeki gibi. Bu şekilde yapıyoruz. Tekrardan devam ediyoruz. Modelimizi bir önden kırmızıya başlayacağız. 2 kırmızı, bir beyaz. Hemen buradan kırmızı ipimizi alalım. 2 kırmızı, tekrardan beyaza geçiyoruz.
Beyaz. Evet, buradan kırmızıyı alalım. 2 kırmızı, bir beyaz. İsterseniz hepsini de kırmızı yapabilirsiniz. O size kalmış. Modeli üretebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Buradan alıyorum. İlkini tek, sonra 2 2 geri kırmızıya kadar, sonra kırmızıda kırmızıyla beyaza geldik. Beyazla kırmızıyla ve beyazla. Beyaza geldik. Beyazla. Evet arkadaşlar, şimdi son sıramızdayız. İsterseniz bu modeli ardı ardına arada bir tane düz beyaz koyarak yapabilirsiniz. Kırmızı, 3 tane kırmızı yapacağız yine. Evet. Beyaz alalım.
Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Yine sonuncu da tek, sonuncu da tek, sonra çift çift dönüyoruz. Siz bunların arasında birer tane düz olarak örüp modeli koyabilirsiniz. Tunus işi patiklerinizde, yeleklerinizde, örgülerinizde. Ben genelde çoğunlukla patik örüyorum. Kırmızıya geldik. Kırmızıda kırmızıya, beyazda beyazı çekiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar gelsin. Görüşmek dileğiyle, kanalıma abone olmayı unutmayın.